Nasıl yani? Aldık mı ihaleyi? Selçuk Bey, bu çok iyi bir haber çünkü bu çok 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 büyük bir ihale. Yani şu durumda küçülme kararını bir daha gözden geçirmeniz gerekir. Rafa mı kalktı?
Haluk abi ben daha fazla dayanamayacağım. <clears throat>
Ay ne oluyor Tuna?
Yok bir şey.
Bak söylemeye çekindiğin her neyse söyle, ben bu gecenin sonuna kadar öğrenirim onu çünkü.
Haluk kesin öğrenir abi.
Hadi hadi söyle ne?
Bak Gönül, sonra üzülmek yok ama.
Ya söylesene, bayılacağım ay.
Sö- söylüyorum Gönül.
Söyle. Evet.
Gönül, seni işten çıkarıyorlarmış.
Hı. Ne? İşten mi çıkarıyorlarmış? Ha. O yüzden bu papağan habire kovuldun kovuldun diyor demek ki. Hmm. Duydu demek ki burada konuşulanları. Anladım.
Gönül o kadar takma ya. Yani bu sonuçta dünyanın sonu değil.
Ay çok sevindim Selçuk Bey. Ya özellikle de iş yerinden ayrılmak zorunda kalacak olan arkadaşlarımız için sevindim. Çok güzel bir haber verdiniz. Çok teşekkür ederim. Ta- tamam oldu. Yarın görüşürüz. İyi akşamlar. Oh be! Gönül, şu yazlık iş aslında o kadar da kötü bir fikir değilmiş ha?
Ne yazdığı Meltem ya? Baksana işten çıkarılıyormuşum. Yani yazlık mı düşüneceğim?
Söylediniz mi?
Bu gevşek ağızlı Tuna tutamadı çenesini.
İyi ki de söyledi. Durduk yere planlar yapıyormuşuz. Meğer kapının önüne konmuşuz.
Ay Gönülcüm, öyle bir şey yok. Şimdi Selçuk Bey söyledi, büyük bir ihale almışız. Yani e, evet, şirket küçülme kararı almıştı ama bu ihale sayesinde bunu iptal ettik. Yani elimize bir fırsat geçti.
Ne yani? Şimdi Gönül Hanım kovulmuyor mu?
Ay Emine, şuna kovulma deyip durma. Yani şirket küçülme kararı almıştı. Bazı bölümler kapatılıyordu.
Meltemciğim keşke daha önce söyleseydin.
Nasıl söyleseydim Gönül? Hani kendini bir benim yerime koysan bana söyleyebilir miydin?
Yok. Evet söyleyemezdim.
Neyse hadi kapatın artık bu konuyu. Nasılsa tatlıya bağlandı.
Gönül Hanım kaybolan eşeğini buldu.
Aslında biraz iyi de oldu yani. Baksana Haluk'tan hiç duymadığım laflar duydum. Manken gibi filan.
Hemen heveslenme dominant teyze. Battal boy mankenler de var.
İşte geri döndü Pamuk Prens.